Sat Nam, Sat Nam, Vaheguru, Vaheguru. Merhaba, ben Sevgin. E, bu videoda Kundalini Yoga'nın en kıymetli ve e, en etkili meditasyonlarından biri olan Gyan Chakra Kriya'nın bu kez daha kısa bir versiyonunu sizlerle paylaşacağım. Bir önce paylaştığım videoda beraber bu meditasyonu on bir dakika boyunca yapmıştık. Yani beraber diyorum çünkü sizlerle birlikte yaptığımı hissederek yaptım. Ee, fakat yeni başlayan arkadaşlarım için veya on bir dakika boyunca yapmakta zorlanan, fiziksel olarak e, zorlanan e, kişiler için ve bu çok anlaşılır bir yerde çünkü ben de başlarda e, zorlanıyordum. Fakat öyle bir şey ki bir kere bunun bütün e, daha önceki videoda anlattığım e, aurayı parlatma, enerjini yükseltme, bolluğu, bereketi çekme, eril dişil enerjisini dengeleme ve e, hayatında mucizeler yaratma etkilerinin yanı sıra tabii ki bir de fiziksel olarak bize yansıyan faydaları var. Özellikle bu kollarla yapılan hareketler omuzlarda, kalpte, bedenin üst kısmında bir açılma ve rahatlama sağlıyor. Ben uzun yıllar boyun ve omuzla ilgili sıkıntılar yaşadım. Yani sıkıntı demeyelim, ağrılar oluyordu ve bir kapanıklık. Bu yüzden de başlarda bunu yaparken aslında e, bu omuzlarımda ağrılar hissediyordum. Fakat e, bu meditasyonu yaptıkça yaptıkça o kadar rahat bir şekilde akmaya başladı ki ben bunu oturup bir saat boyunca yapabilecek hale geldim. O yüzden sizlere de tavsiyem hemen bir zorlanma, ağrı olduğunda, fiziksele yansıdığında hemen vazgeçmemeniz. Yorulunca bir süre kalabilirsiniz, mantrayı söylemeye devam edebilirsiniz veya yavaşlayabilirsiniz. Ee, nasıl rahat ediyorsanız. Ancak mantrayı söylemeye devam etmek ve bu enerji alanında kalarak bu meditasyonu başlayıp bitirmek oldukça etkili oluyor. O yüzden sizlere tavsiyem düzenli bir şekilde uygulamanız. Ve bu videoda e, yedi dakika boyunca bu meditasyonu yapacağız. Meditasyonun ismi Gyan Chakra Kriya. Gyan Chakra Kriya olmasının sebebi Gyan Mudra kullandığımız için ellerimiz Gyan Mudra, yani baş parmak ve işaret parmağı bir arada, diğer parmaklar uzun. Bu şekilde kalp hizasında elleri getiriyoruz ve başın tepesinden daireler çizerek bir dans gibi, kolların bir dansı gibi e, hareketimiz bu şekilde. Bir de mantramız var. Sat Nam, Sat Nam, Vaheguru, Vaheguru. E, Sat Nam gerçek benim kimliğim, hakikat benim kimliğim demek. Vaheguru da e, Vahe, wow, ekstazi etkisi ve Guru karanlıktan aydınlığa çıkaran, yani karanlıktan aydınlığa çıkmanın bir e, kutlaması gibi.
Kendi ışığını farkına varmanın ve parlatmanın kutlaması. Ee, bu mantrayla devam edeceğiz. Uzun uzun anlatmıyorum. Ben kendi hayatımda uyguluyorum ve sonuçlarını da görüyorum. Hayatına mucizeleri çekme e, meditasyonu diyebilirsin. Çünkü benim için, yani herkes için farklıdır. Ben mucizelere inanıyorum ve gerçekleşiyor. Şimdi e, hazırsan önce her meditasyonun ve çalışmanın öncesinde söylediğimiz başlangıç mantramızı söyleyeceğiz ve meditasyonumuza başlayacağız. yedi dakika sürecek. Sonra Satnam deyip kapatacağız. Ve meditasyon sonundaki kısımda, otuz saniyelik kısımda bu kolları olabildiğince daha hızlı çevirmeye çalışacağız. Buraları hızlı hızlı anlatıyorum ki çok da vaktinizi almayayım. Bir an önce meditasyona girelim. Ama eğer derseniz ki ben buradan hiçbir şey anlamadım ve bu meditasyon ne işe yarıyor, nasıl uygulanıyor? O zaman tavsiyem ilk paylaştığım videoyu izlemeniz. Ve eğer orada on bir dakika boyunca yapmak iyi geliyorsa oradan devam etmeniz. Ama daha kısa yapmak istiyorum derseniz bu videoya geçebilirsiniz. Ee, başlangıç mantramız Ong Namo Guru Dev Namo. Tüm canlıların içinde akan yaratıcı bilinci selamlıyorum. Kendi içimdeki öğretmenin, kendi içimdeki bilgeliğin önünde eğiliyorum demek. Ee, ve bu mantrayı üç kere söyleyeceğiz. İstersen eşlik edebilirsin, istersen sadece dinleyebilirsin. Ellerini şimdi getir ve bütün sinir uçları avuç içlerindeki canlansın. Kalbin önünde birleştir. Ve derin bir nefes al önce. Ve ağızdan rahatça nefesini boşalt. Tekrar derin bir nefes al. Ağızdan rahatça boşalt. Ve mantrayı söylemek için nefes al. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Derin bir nefes al. Tut nefesini ve omurgayı uzat. Başın tepesinden gökyüzüne doğru ve oturma kemiklerinden aşağıya doğru uzat. Rahat bir oturuştasın. Omurgan uzun ve yavaşça nefesini bırak. Birkaç nefes kal burada kendi sessizliğinde. Ve niyetin varsa bu meditasyon için kalbinden o niyetini geçirip o niyete bağlanabilirsin. Bolluk, bereket, auranın parlaması, eril dişil dengesi, belki hayatına dair sana özel bir konu. Gözlerin kapalı, iki kaşın arasında odaklı olsun. Eller kalp hizasında Gyan Chakra Kriya'ya gelsin ve müziği başlattığımda başın tepesinden çevirmeye başlayabilirsin. Burası kastığın, sıktığın bir yer değil, zorlanılan bir yer değil. Burada nasıl rahat bir şekilde bu hareketin içinde akabilirim zarafetle, kendimi yormadan, zorlamadan. Belki daha hızlı, belki daha yavaş yapmak isteyeceğim. Ama bu senin meditasyonun. Kendi bedenini dinle. Başlamadan önce hatırlatmalıyım ki meditasyonun sonunda nefes alıp kolları uzatıp nefes alıp tutuyoruz. İki kere tutuyoruz. Bir kere tuttuk, verdik, bir kere tuttuk, verdik ve üçüncü kez nefesi tuttuğumuzda yedi kere sol sağ bir sayılıyor. Yedi kere bedeni çeviriyoruz. Bunu da o sırada yönlendireceğim ama anlatmak istedim. Şimdi nefesinde kal, bedeninde kal, bakışların iki kaşın ortasında mantra ile birlikte başlıyoruz. Sat Nam, Sat Nam, Vaheguru, Vaheguru, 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 Sat Nam, Sat Nam, Vaheguru, Waheguru Sat Nam Sat Nam Waheguru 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 Waheguru, Sat Nam, Sat Nam, Waheguru, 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 Waheguru, Sat Nam, Sat Nam. Hızlan. Guru, Waheguru, Sat Nam, Sat Nam, Waheguru, Waheguru, Sat Nam, Sat Nam, Waheguru, Waheguru, Sat Nam, Sat Nam, Waheguru, Waheguru, Sat Nam, Sat Nam, Vaheguru, Vaheguru. Nefes al, kollarını uzat. Omuzlarını sıkıştırmadan tut nefesini yukarıda, uza uza uza. Başının tepesinden kollarınla. Ve nefesi rahatça bırak. Kolların hala yukarıda kalsın. Burası kulaklarını sıkıştırdığın bir yer değil. Omuzların rahat, kolların kulaklarına yakın. Tekrar bir nefes al kocaman. Ve tut nefesini, uza. Ve rahatça bırak nefesi. Bir kere daha nefes alıyoruz. Nefesi aldın, tuttun ve yedi kere döneceğiz. Önce soldan başlayarak bedeni çevir. Ve yavaşça kollarını indirebilirsin. Eller Gyan Mudra'da dizlerin üzerinde dinleniyor. Burada fark et. Bu meditasyonun, bu mantranın, bu hareketlerin bedenindeki etkisini. Bir akış başlattı ve enerji canlandı. Şu an bedenin ne hissediyor? Nefeslerin nasıl akıyor onları fark et. Ve kalbine, niyetine bağlan tekrar. İnsanlık olarak en çok ihtiyacımız olan zamanlardan geçiyoruz. Mucizelere, ışığa, yükselmeye. Bunun için, bu çalışmayı yaptığın için önce kendine teşekkürünü sun. Ve belki bir niyet koy bu çalışmayı önümüzdeki yirmi bir gün, kırk gün, doksan gün, yüz yirmi gün ya da bin gün yapabilirim diye. Ve hiç zinciri kırmadan, gün atlamadan bu meditasyonu yapmak olsun niyetin. Dışarıdan bir zorunlulukla değil, içeriden bir aşkla, istekle, inançla.
Dışarıda arayacağımız hiçbir şey yok. Hatırla, ışık da sensin, şifa da, guru da. Ellerini kalbinin önünde birleştir. Başını yavaşça kalbine doğru ağırlaştır. Sonsuz güneş üzerinde ışıldasın. Tüm sevgi seni sarsın. Ve içindeki o saf ışık yolunda rehberin olsun. Satnam. Yeryüzüne, gökyüzüne, bütüne şifa olsun. Seslerimizle de bu çalışmayı mühürleyelim. Tek bir sefer uzun bir sat, kısa bir nam diyeceğiz. Kapatmak için. Derin bir nefes al. Sat Nam. Satnam. Teşekkür ederim bu çalışmayı benimle yaptığın için. Bir sonraki meditasyon videosunda tekrar kavuşmak dileğiyle meditasyonu uyguladıktan sonra etkilerini ve deneyimlerini benimle yorumlarda paylaşırsan mutlu olurum. Sevgiyle kal.